Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden proteinlerin özelliklerini anlatmıştık. Şimdi de arkadaşlar eksikliklerinde ortaya çıkacak olan hastalıklardan bahsedeceğiz. Testlerin vazgeçilmezidir. Çok sorarlar. Ee, hangisi protein eksikliğinde ortaya çıkar, hangisi çıkmaz şeklinde sorular gelir abicim. Önemli bir yer, iyi dinlemenizi tavsiye ediyorum. Bakalım protein yetersizliğinde ortaya çıkacak hastalıklar, yapılar neler meydana gelebilir? Bir, abicim büyümeniz durur ya. Büyümeniz yavaşlar, hatta zamanla durabilir. Çünkü proteinler benim vücudumda yapıya katılıyor. Her şeyin, saçın, derinin, tırnağın, alyuvarın, akyuvarın, her şeyin yapısına katılıyor. E sen protein eksikliğinde bulunursan ne olacaktır abicim? Direkt olarak büyümen yavaşlayacak, hatta durulacak. Bak bu gelir, tamam mı? Zihinsel gelişmede gerileme görülebilir. Bak zihinsel olarak da e, gerileme görülebiliyorsun. E arkadaşlar bizim bağışıklık sistemimizi proteinler meydana getirmiyor muydu? E sen protein almazsan, yeterli protein olmazsa senin bağışıklık sistemin ne olacaktır? Baskılanacaktır, yavaşlayacaktır. Mikroplara karşı açık hale geleceksin. Yani vücudundaki direnç azalacak. Kolay hastalanacaksın. En çok gelen yer bak, açılan yaraların geç iyileşmesi. Yaralar geç iyileşir. Protein eksikliğinde zihinsel gerileme görülebilir. Büyüme durabilir. Direnç azalır, kolay hastalanırsın. Ama en önemlilerinden bir tanesi açılan yaralar geç iyileşir. Banko test sorusu. Kanın pıhtılaşması gecikebilir. Neden? Fibrinojenin yapısı proteinden olduğu için kanın pıhtılaşması gecikebilirdi. E alyuvarın yapısında yok muydu protein? Var. E alyuvar da benim oksijeni taşımıyor muydu? Taşıyordu. O zaman alyuvar yapımında aksamalar olursa dediğimiz gibi oksijen taşınmasında da aksamalar meydana gelecektir. Bak burası da önemli. Şimdi uzun süre aç kalıyorsun değil mi? Uzun süre aç kalıyorsun. Uzun süre aç kaldığın zaman önce vücudundaki glikozları yedin. E, yağları da bir güzel yedin. Sıra kime kaldı? Proteinlere geldi. E sen proteinlerin bir kısmını enerji üretmek için kullandığında, yani amino asitleri kullandığında kanın ozmotik basıncını düşürürsün. Tamam mı abiciğim? Bak bu da şeydir, önemli yapılardan birisidir. Ve kanın plazma sıvısı dokular arasında birikmeye başlıyor ve ödem oluşuyor. Buna da açlık ödemi deniyor. Aç kaldığın zaman şiş şiş olursun. Uzun süreli açlıklarda nedeni bu. Amino asitleri enerji veriminde kullanıyorsun. Kanın ozmotik basıncını düşürüyorsun ve kandan dokulara doğru sıvı geçmesini sağlıyorsun. Ve böylece ödem meydana gelebiliyor. Ve kanın pıhtılaşması gecikebilir. Ama en önemlisi neydi abicim? Yaralar geç iyileşir. Zihinsel gelişmede sıkıntı olabilir. Büyüme durabilir, yavaşlar. Kolay hastalanırsın. Alyuvar yapımında da sıkıntılar meydana gelebilir. Bak dediğim gibi bu beş tane altı tane özelliği, yaraların geç iyileşmesini, Kolay hastalanmayı, al yuvar yapısını, cartı curtu sorarlar abicim, haberiniz olsun. Şimdi protein bakımından zengin besinler, hızlıca okuyacağım geçeceğim, çok önemli değil. E hayvansal proteinler. Lan hayvanın kendisini yiyeceksin işte. Keçi, sığır, koyun, hayvan etlerinde, kümes hayvanlarında, balıklarda, süt ve yumurtada bol miktarda protein bulunur. Zaten bunda hiçbir sıkıntımız yok, tamam mı? Bir de bitkisel proteinler, ne buluyorsan ya abicim, bitkide de var, hayvanda da var, yani bu kadar. Baklagillerde daha fazla ama değil mi? Fasulyede, mercimekte, bak bunlarda bol bol, soyada, börülcede ve tahıllarda, özellikle pirinçte e, bol miktarda bulunuyor abicim. Bol miktarda bulunur. Ya buradan çok soru geleceğini zannetmiyorum ama biz vermiş olalım, ne olur ne olmaz diye. Tamam mı? Şimdi geldik protein çeşitlerine. Bakın şimdi geldik protein çeşitlerine. Bunu şu böyle bir yapıyı bir güzelce bir anlatacağım. Tamam mı? Mevzuyu. Ondan sonra proteini yapısını bir daha anlatmış olacağım. Tamam mı? Şurası senin hücren. Bak burası senin hücrenin çekirdeği. Burası da senin ribozomun. Protein sentezinin ribozom adı verilen organelde olduğunu biliyoruz. Bak bir kere bunu bileceğiz. Protein sentezi nerede gerçekleşir? Ribozom adı verilen organelde gerçekleşir. Arkadaşlar şurası senin D N A'n. D N A'ndaki kromozomun ve şurası şu bölgede kromozomda senin saçını uzatacak olan bölge. Bak gen burada işte, saçın uzamasını sağlayacak olan, saçında meydana gelecek o proteinleri sentezleyecek olan gen burası. Tamam mı abicim? D N A'nın üzerinde yer alıyor. Saçını uzatacak. Bak birincil görev, şu çekirdek zarının porlarının büyük olduğunu biliyoruz. Birincil görev. D N A'dan önce m R N A sentezlenir. Bak m R N A yani senin saçını uzatacak olan genin kopyası. Bak gördün mü? Bu tarafa doğru R N A'ya gelecek ki ben bunu alacağım, şifreyi alacağım. Protein sentezinde bu şifreye göre protein sentezleyeceğim. Meydana gelen m R N A şu pordan geçer. Protein ribozomun küçük alt birimine yapışır. Normalde çalışmazken ayrık olan bu iki birimden oluşuyor dedik ya, ayrık olan ribozom bu m R N A yapıştığı anda hop şöyle birbirine yapışır ve ribozom artık çalışmaya başlar. Bak bunun içerisinde üçlü şifreler var böyle, tamam mı? Üçlü şifreler var. Adenin, timin, timin gibi. Burada timin olmaz, urasil olacak R N A'da ya. Onu ileride anlatacağız, tamam mı? Buraya takılmayın. Sadece mevzuyu bilin. Bak buradaki üçlü okundu. Her üçlü bir amino asiti belirler. Amino asitler sitoplazmada böyle dağınık halde bulunuyor. Tamam mı? Sitoplazmada dağınık halde bulunuyor. Bak bu üçlü okunuyor. Okuyan kim? Taşıyıcı R N A. Geldi taşıyıcı R N A şöyle bak, taşıyıcı R N A okudu bir kısmıyla. Ha, neye yapışacağım? Atıyorum triptofana. Şu kısmıyla, şu kısmıyla gelir, triptofanı bulur ve o bulduğu triptofanı getirir ribozomun üst birine bırakır. Bıraktığı anda bu üçlü okundu. Hop daktilo gibi sola doğru kayar. Bu sefer bu üçlü okunur burada. Başka bir T R N A gider, ona okunan amino asidi bulur. Arasına bir peptit bağı koyar, ribozomun üstüne koyar. Bir peptit bağı, bir peptit bağı, bir peptit bağı böyle gider. Bak bunlar hep okundu, okundu, okundu. Ta ki Durdurucu stop kodonları vardır, tamam mı? U A A, U A G ve U G A. İleride göreceksiniz, takılmayın şimdi buraya. Stop kodonları okunduğu anda protein sentezi son bulur. Tamam mı abiciğim? Bak şimdi. Bu meydana gelen ilkin yapıya primer yapı denir. Sonra meydana gelen bu peptit kendi üzerine doğru katlanmalara başlar. Patlanır, sekonder olur. Bir daha katlanır, tersiyer olur. Ta ki dördüncü katlanma, kuarterner yapı. Bak bunu sakın unutmuyorsunuz. Dördüncü kez kendi üzerine katlandığı anda kuarterner yapıyı meydana getirir ki işte benim saçımı uzatan, gözümün yapısına katılan yapı kuarterner yapıdır. Banko test sorusudur. Sakın unutmuyorsunuz. Yapıya katılan yapı kuarterner yapıdır. Gördüğünüz gibi proteinler primer, sekonder, tersiyer ve kuarterner olmak üzere dört gruba ayrılır. Bak gördünüz mü en son hali kendi üzerine iyice katlanmış, katlanmış, katlanmış protein meydana gelmiş. Bak gördün mü? Kendi üzerine katlanıyor. Bunun bir öncesi ne abicim? Primer, yani uzun polipeptit zinciri. Böyleyken kendi üzerine katlanıyor. Sekonder oluyor, tersiyer oluyor. Al sana kuarterner oluyor ve senin vücudundaki yapıya katılabiliyor. Olay bu kadar basittir. Tamam mı abicim? Son derece şey önemli. Ha, sana bunu sormaz. Sana hangisi nedir nedir diye sormaz ama sana neyi sorar? Yapıya katılanın kuarterner olduğunu bileceksin. İlkin yapının primer olduğunu bileceksin. Aşağıdakilerden hangisi protein çeşitlerinden değildir diye soru gelebilir. Bu dördünün haricinde bir tane de oraya yapıştırır bir tane isim. Hop sen ona zıplarsın. Olay bu kadar basittir. Tamam mı abicim? Yani gördüğümüz gibi protein çeşitleri bunlar. Kendi üzerine katlandıkça ne yapıyordu? Kendi üzerine katlandıkça yapısını buluyordu. Benim vücudumda yapıya katılacak yapıyı buluyordu. Ama neyi öğrendik biz arkadaşlar? Proteinlerin ribozom organelinde sentezlendiğini öğrendik. Şifresinin, protein şifresinin D N A tarafından verildiğini öğrendik. O zaman protein sentezlenmesi D N A'lar tarafından kontrol edilir. Bak al sana soru. Proteinin sentezlenmesi D N A tarafından kontrol edilir. Bir yorum daha. Ulan protein neyin yapısına katılıyorduk? Enzimlerin değil mi? O zaman enzimlerin de yapılması D N A tarafından kontrol edilir. Hormonların da yapılması D N A tarafından kontrol edilir. Çünkü her üçünün de yapısına protein katıldığı için. Bak burada farklı farklı sorular söylüyorum. Son derece önemli. Enzimin, hormonun yapısına protein katıldığı için ve proteinler D N A kontrolünde sentezlendikleri için onlar da D N A tarafından sentezlenir. D N A kontrolünde sentezlenir. Bunu da bileceğiz. İlkin yapı neydi abicim? Primer, sekonder, tersiyer ve kuarterner. Yapıya katılan neydi abicim? Kuarterner yapıydı diyeceğiz. Arkadaşlar enzimler, enzimler çok önemli bir konu. Bakın enzimler çok önemli bir konu. Ee, enzimlerden çok soru gelir arkadaşlar. Yani gelecek soru, emin olun eğer temel bileşenlerden soru gelirse bunun yüzde sekseni enzimlerdir. Tamam mı? Enzimleri çok çok iyi bilmek lazım. Enzimlerin yapısının protein olduğunu bilmek lazım.
Ve e, gördüğünüz gibi enzimlerin yapısı proteinse o zaman abicim proteinler de nerede sentezleniyordu? D N A'da sentezleniyordu. Onu da bileceğiz. Şimdi proteinleri kısaca bir tekrar edip işi tam anlamıyla bitiriyoruz. Proteinlerin yapı taşları neydi? Amino asitlerdi. Amino asitler kaç çeşitli? yirmi çeşitli. on ikisini kendim sentezliyordum. sekizini sentezlemiyordum. Temel amino asitler veya esansiyel deniyordu. Her amino asitin yapısında karbon, ondan sonra hidrojen, ondan sonra amino grubu ve karboksil grubu bütün amino asitlerde aynı iken amino asitlerin çeşitliliğini sağlayan radikal gruptu. Banko test sorusuydu. Peptit bağı amino asitler arasında meydana gelen bağdı. Olayın adı peptitleşmeydi. N eksi bir tane su, N eksi bir tane bağ meydana geliyordu. Yani yüz tane amino asit varsa doksan dokuz su, doksan dokuz tane bağ meydana geliyordu. Peptit bağı bir amino asitin karboksil grubuyla diğer amino asitin amino grubu arasında kırılıyordu. Buna da ne diyorduk abicim? Peptit bağı deniyordu. Tamam mı? Proteinler enzimlerin yapısına katılıyordu. Hormonların, al yuvarların, ak yuvarların, tamam mı abicim? Kanın ozmotik basıncını ayarlıyordu. Albümin ve globulin gibi. Kanın pıhtılaşmasında görevliydi. Fibrinojen gibi. Al yuvarları yapısında hemoglobinin yapısına katılıyordu. Ve protein eksikliğinde meydana gelen hastalıklar neydi? Yaralar geç iyileşiyordu. E, büyümede sıkıntı meydana geliyordu. Zeka geriliği oluyordu. Efendime söyleyeyim, en fazla oranda bulunan proteinlerdi. Değil mi abicim? Ve enerji verici olarak kullanıldığında üçüncü sırada kullanılıyordu. Ama en fazla enerji veren dediği zaman önce yağ sonra proteindi. Enerji veriminde ikinci sırada, enerji kullanımında, enerji olarak kullanımında da ise üçüncü sırada meydana geliyordu proteinler diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Arkadaşlar enzimler konusuna bir sonraki videoda geçeceğim. Kesmek istemedim, tamam mı? Başlığını direkt enzimler olarak atmak için bir sonraki videoda enzimleri çok iyi dinleyeceksiniz. Bakın çok iyi anlayın arkadaşlar. Bununla alakalı, enzimlerle alakalı ayrı bir soru çözüm videosu yapacağım. Sırf enzimlerden oluşan otuz tane falan soru çözeceğim ve böylece kafanıza nokta atışı enzimleri sokacağım. Tamam mı? Son derece önemlidir. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden tekrar devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.